Herkese günaydın. Sesime bakın. Sesim iğrenç. Tamam. Evet, tipim de kötü. Onu da kabul ediyorum. Ama birazdan kendime geleceğim. Düzeleceğim. Fakat şu burnumdaki şu bant yok mu? Ay çok zor çıkacak. Ee, o kadar rahat bir şey ki. O kadar güzel bir şey ki. Yani bildiğiniz gripken, hatta horlayanlar bile, rahat nefes alamayanlar, e, eşi horlayan varsa <laughs> çok çok rahat bir şey. Ben gripken kullanıyorum bunu bir tek. Bildiğiniz böyle iki üç tane yastık takma, hani kafanıza koymanıza, işte e, illa böyle dik oturur vaziyette yatmanıza hiç gerek yok. Çünkü gripken nasıl burun tıkanır çok iyi biliyorum. İki gündür bunu çekiyorum. Fakat şu burun bantı bildiğiniz hiç grip değilmişçesine böyle oh, rahat nefes alarak uyuyorsunuz, yatıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum burun bantını size. Şimdi onun kutusunu da göstereceğim. Ama ama şu an saat sekiz buçuk falan. Ben erken kalktım. Daha doğrusu Tunca işe gitti. Hiç uyumadım şimdi. E, duş alacağım. Sonra hani şimdi yanına gideceğim. Psikolojikmen gerçekten insan böyle kendini saldığı zaman daha da hasta oluyor. Yani. O yüzden ben şöyle bir duş alayım, saçımı yapayım, bir makyaj yapayım, bir kendime geleyim bence. Burun e, bantı da bu. Adını aşağıya açıklama kısmına yazarım. Şöyle bir şey, bunu da dün akşam öğrendim. Bu burun bantında şu anda bir bu, benim burnumda olan bu kahverengi yara ben, yara bendi. <laughs> Yara bandı şeklinde olan e, yağlı ciltler içinmiş. Bu üzeri bir de şeffaf olan bantlar var. Onlar da kuru ciltler içinmiş. O da aklınızda bulunsun. Gerçekten çok rahatladım. Ay. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Ve saçlarımı taramadan önce saçıma kullanacağım Elsev'in mucizevi yağı. Sadece uçlarına sürüyorum.
Ve çok şükür hazırlandım. Şimdi parfümümü de sıkayım ve bir an önce çıkayım. Yoksa Hanife beni gebertecek. O zaman hadi çıkalım. Şimdi geldim. Hanife'yi bekliyorum. Sinan Çetin filmine döndü. Dın dırırın dırı. <laughs> Çıkacak inşallah. İnşallah gelecek. Ve geldi.
O kadar süslendim ama bunu sürmeyi unutmuşum. Onu fark ettim evden çıkınca.
Çok güzel gözüküyorsun. Şu kapıyı bile çok özlemişim biliyor musun? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hanife ile birlikte aylar sonra sahile geldim. Hanife ne yapıyor?
Kendimi müziğe kaptırdım.
Şu an kahvaltı edecek yer arıyoruz. Açlıktan ne yaptığımızı bilmiyoruz. Hanife kürkün çok güzelmiş kardeşim.
Teşekkür ederim.
Bakar mısın? Ay çok değişmiş bu kız. Bir zengin takılıyor. <laughs>
Para bende, şöhret bende.
Çok şükür karnımızı doyuracağız. Acıktık. Ya kim geldi? İnanmıyorum.
Kasabı dedi.
Ya yine ne oldu?
Kasaba yantarım.
Bir saattir kasabı arıyorum.
<laughs>
Elmasçı bize baskın yaptı.
Ay yine, yine mutsuz geldi.
Şaka çıktım, bana kahvaltı söyle.
Sen niye kahvaltıya gelmedin?
Neden benimle gelmedin?
Neden kahvaltıya gelmedin?
Bana kahvaltı söyle. Beni niye kaldırmadın?
Hadi kavga edin.
Bak ben hazırlanırken dedim ki kalk giyin, nasıl hazırlanacağım dedi, geri uyudu.
Bak.
Ama sen de hazırlanmıştın, çıkıyordun.
E tamam, ne fark ediyor? Ha şimdi geldin, o zaman geldin.
E bana niye söylemedin? Bana niye söylemedin?
Evet, bir aile şiddetine şu an denk geldik dedik aynen.
Bunu akşam söylemedin mi sen Betül? Söyledim.
Ben herkesin içinde, herkesin içinde yarın kahvaltıya gideceğiz dedim.
İşte o beni kaldırmamış. Gizlice giyinmiş çıkıyordu.
Kaçak yakalandım.
<laughs>
Niye gizledim? Aa sen burada mıydın dedim.
Tamam, canın ne istiyor?
Ay lütfen çok acil bir şeyler söyle, bayılacağım aslında.
Tamam. Hemen. Bak bak. Tanınınım. Şimdi nereye geldik? Niye sıkılıyorsun buranın adını söyleyince? Aa. Ee, ne yapacağız? Yok be, hani iş olmadan gelmedik. Siz geldiniz geçen gün bensiz.
Sen yoktun.
Niye böyle yapıyorsun? Onlar yokken ben vardım.
Evet. Geçen geldim size yoktun ama.
Evli olmak bunu gerektirir.
Evden çıkamıyorsun.
Ya. <laughs> Ve kahvemizi de içtik. Kalktık. Akşam saat beşi yaptık. Sabahtan beri beraberiz.
Akşam oldu akşam.
Vallahi akşam oldu. Yine yedik içtik yani.
Ben şimdi alışverişe gidiyorum.
Evet, ben annemlere geçiyorum. Hanife de yine para bizde.
Kürküm ve ben.
<laughs>
Kürküm ve ben alışverişe gidiyorum.
Gerçekten tam bir alışveriş tarzındasın ha. Gidip yine Hanife para bizde yoluna gidecek. Ben de malum annem ameliyat oldu biliyorsunuz. Gideyim yanına.
Şimdi niye gitmedi demesinler. Biz dün akşam gittik Özlem ablaya.
Ha, aynen aynen, şimdi onu da linç ederler. Ne biçim arkadaş.
Aynen öyle.
Evet dün.
Sürekli küs müsünüz dedikleri gibi.
Ay. Bir küs müsünüz? İki, en gıcık olduklarımı söylüyorum. Bir küs müsünüz? İki, hamile misiniz? Üç, eviniz sizin mi kira, kira mı?
Evet evet, üç soru.
Eviniz sizin mi kira mı? Ben zaten şey yaptım. Bir daha kira mı diye soran olursa bir dahaki kirasını onu ödeteceğim. Öyle bir ahım var yani. Hanife neler alacağım?
Bilmiyorum, dolaşacağım, bir şey var mı yok mu öyle.
<laughs> Yeni kürk alacak. <laughs>
Hadi ben de Marmara Park'a.
Şu anda Hanife Marmara Park'a tek gitmek istemediği için Rabia'yı aklını şey yapıyor, giriyor. Ak- aklına giriyor.
Var burada şey, sana bir şey alacağım. Hadi gel.
Hadi gel.
Ne zaman çıkıyorsun?
Rabia böyle bir yere gelmek istemediği zaman e, arıyorsunuz hemen. Diyorsunuz ki Rabia çok önemli bir konu var, anlatacağım gel diyorsunuz. Direkt geliyor.
Dedikodu var deyince uçuyor. Taksiyle falan geliyor.
Ve annemlere geldim. Görmüş olduğunuz gibi gayet ayakta kendisi.
Evet, yürüyebiliyorum.
Ya.
Ağrılarım hafif var ama iyiyim şükür.
Çok şükür iyi. Atlattık, bitti.
Evet.
Taşını da ayırmıyor. Ara yerdeki şeye koymuş. Nereye koydun?
<laughs> Orada duruyor.
Taşı da ara yerde duruyor.
İyileşeyim, kolye yaptıracağım.
Hala kolye yaptıracağım diyor ya.
Diyor.
Ne haber kızım?
İyi babacığım, senden ne haber?
İyiyim. Ders çalışıyoruz Beren'le.
Ödevler sana mı kaldı?
Ne yapalım işte.
İşte ne yapacağım?
Ne yapalım böyle.
Bana kaldı, bana dönük.
Beren sen yapmıyorsun ödevlerini.
Beren'le.
Annemle babam yapıyor.
Yo, birlikte yapıyoruz.
Bana dönük. Bana dönük görmüyor musun?
Şu okuyoruz, cevabı o veriyor.
Bana dönük.
Bana dönük. Bana dönük.
Ay canım babam.
Peki kızım.
Babam. Ah.
Söyle, Süleyman.
Babacığım sen beni çok seviyorsun değil mi?
İkinizi de çok seviyorum.
Aa. Yok yok. Yok bu çocuk varken.
Ve Bauhaus'a gelmiş bulunmaktayız. Yine getirdim seni buraya.
Atla.
Ha?
Atla.
Bak bak.
Çok işimiz var.
Ne yapacağız buradan? Ne alacağız?
Çok çok çok. Onun ismini bilmiyorum da ondan.
İsmini de bilmiyor ne alacağını.
Maalesef. Buyurun.
Haha, en sevdiğim cüzdan.
Aynen.
Alayım, sağ ol.
Çok mersi.
Evet, hep sormuş olduğunuz bu Discover hava temizleme cihazı Bauhaus'ta burada satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi yüz lira. Işıklısı da, ay ışıklısı çok güzel. O da yüz otuz lira. Şu an mis gibi hava veriyor. Kokuları da burada. Bir şey diyeceğim, bayıldım. Ya en büyük hayalim yani şöyle bir şömine. Sen çok güzelsin ya. Ay çok tatlı. üç yüz kırk bir lira. Maşallah. Maşallah. Bu şömine de iki bin yedi yüz lira. Ama çok güzel. Ya şunlara bakar mısınız? Çok güzel. iki yüz beş T L'cik. Şuna bak, çok güzel değil mi? sekiz yüz lira.
yedi yüz lira aynen.
Ay harika. Ay şunun güzelliği.
Hmm, yapay sarmaşıklar evet.
Çok şık.
Şöyle bir şey balkona da çok güzel olur.
dört yüz kırk dokuz lira. Aa evet.
Balkona da çok güzel olur.
Evet. Bahçe balkonu çok şık durur. Ne kadarmış o?
dört yüz on lira. Çok pahalı.
dört yüz on lira. Çok çok pahalı ama çok güzel yapay çiçekler var. <laughs> Ay.
Hı, çok güzel.
Burada yapay sarmaşık da var. Acaba ne kadar burada yapay sarmaşıklar?
Yazar orada bir yerde.
Sarmaşık kırk lira.
Sen kaç paraya almıştın?
Ben on beş liraya aldım.
İşte.
Evet. Ya çok güzeller ya.
Aa, mumlar var.
Baksana. İçine mum koyacağım bunun. Çok şık durur.
Kaplumbağalı mum buldum.
yüz kırk lira. Kaplumbağa mum mu?
Mum.
<laughs>
Burasında mum tepeden yakıyorsun.
Nasıl yakacaksın kaplumbağayı?
Kaktüs mü var? Nazar boncuklu var.
Aa, mumlar.
Nazar boncuklu var.
Aynen. Evimize geldik.
Evet.
Evet. Bizim asıl Bauhaus'a gitme nedenimizi şimdi size gösteriyorum. Ama bulamadık. Maalesef orada yokmuş. Görmüş olduğunuz gibi duşakabinin kapısı çıktı. Şu üstü, şurası kırıldı. Parçası da Bauhaus'ta yokmuş maalesef. Kendi yerinden alacağız.
Ve şimdi üstümü değiştirdim. Bir rahatladım. Tabii ki Hercai var bu akşam dizim. Başlamak üzere. Hemen gidip onu izlemek istiyorum. Sen ne yapacaksın ben dizi izlerken? Yapma öyle değil mi? Üzülüyorum.
Ne yapayım?
Haydi haydi oradan tripodu almışsın yine. Maç izleyeceksin değil mi?
Ne yapayım?
He?
Evet.
Bitmedi şu maçlarınız he.
Bir bitme.
Benim dizim var. Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun?
Şey meyve tabağı ha sana.
Ne?
Meyve tabağı ha sana.
Ya dizim başlayacak ya.
Benim de maçım başlayacak ama.
Tamam sen yap meyve tabağını bu akşam. Ne yapıyorsun ayıca?
Gidiyoruz.
Meyve tabağı mı yapmaya? Ha? Senin maçın kaçta başlayacak?
Gidiyoruz.
Kaç?
Sekiz.
Saat sekiz yirmi dört. Seninkine daha altı dakika var. Benimki şimdi başlıyor.
Senin kaçta başlayacak?
Şimdi başlayacak.
Dokuzu çeyrek geçe başlayacak senin dizin.
<laughs> Bir akşam da sen yap meyve tabağını. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ya deli misin sen? Ve meyve tabağı yapmak ona kaldı. Bir akşam da o yapsın. Değil mi? Bak nasıl itinayla bak. Bak kesişe bak. Bak. Bak.
İçeri git içeri.
Ne oldu, gıcık mı oldun bana?
Hı hı.
Bir akşam da sen yap, ne olacak, ben yiyeyim, değil mi? Güzel yere koymuşsun. Bak ben televizyonu kucaklayıp buraya getiremiyorum ama sen bunu alıp burada izleyip yapabiliyorsun.
Koyarım ben.
Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Varınca telefon aç.
<laughs> Ya. Kurban olurum sana. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım.
Ya inanmıyorum. Hii. Ay. Mısır bile patlatmış ya benim eşim. Ay. Ya sen iyi ki varsın ha.
Sağ ol canım benim. Sen de.
Teşekkür ederim.
Sen de öylesin.
Bak bak. Nereye iyi ki varsın diyorsun sen? Ona mı bana mı?
Sana?
Ha tamam. Herkese tekrardan selam. Dün akşam o kadar çok dizime dalmışım ki Hercai'ye. O yüzden vlogun devamını getiremedim. Bugün günlerden cumartesi ve Tunca işten geldi. Ee, ona yemek hazırladım, kendim hazırlandım derken akşamı beş ettik. Ama her cumartesi olduğu gibi şimdi pazara gidiyoruz. Yine haftalık ev alışverişi yapacağız. Değil mi?
Evet.
Cumartesi günleri bizim ilk önce bir pazarımız var. O pazarı bir bitirip ondan sonra ne yapacağımıza karar veriyoruz. Şimdi bugün de annemlerin oradaki cumartesi pazarına gidiyoruz. Bir de oradaki pazara bakalım fiyatlar nasılmış.
Haftaya Tekirdağ'daki cumartesi pazarına gideceğiz.
<laughs>
Geziyoruz.
Cumartesi günleri pazar, bölge bölge pazarları geziyoruz değil mi?
Fiyatları kontrol ediyorum.
Tabii. Pazar alışverişimizi yaptık. Çok şükür. Kendime maydanoz aldım. Bunları iki şey yapacağım. Toprağa ekeceğim. Şimdi tabii Tunca Bey yer arıyor. Kahve içmeye geldik Büyükçekmece'ye. Ondan sonra da Tunca'nın dayısına ve yengesine oturmaya gideceğiz değil mi tatlım?
Bak şimdi çiçeğe bak, bir de teyzemin ayakkabılarının rengine bak.
Ya Allah'ım seni kahretmesin.
Görmedim.
Şunun araba kullanırken böyle insanlara insanları inceleme.
Çiçeğin rengiyle teyzemin ayakkabılarının rengi aynı.
Şu anda birazcık acıktım. Tabii Tunca Bey yemek yedi.
Sen yemedin.
Yedim, bir tane tavuk yedim ama şimdi acıktım. O yüzden e, kepekli tost yiyeceğim. Kepekli tost. Ne yapalım işte, yaz geliyor. Kilo vereceğiz. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Kepekli tost diyorum, arkamdaki tatlılara bakın. <laughs> Ay, nasıl gözüküyorlar. Şunlara bakın ya. Tekrardan evimizdeyiz. Gece on ikiyi yapmışız bugün. Ee, bir cumartesinin sonuna geldik. Ama ben bugün pazardan ne aldım? Bu arada Tunca'nın dayısıyla evet yengesine gittik. Ama orada o kadar çok sohbete dalmışız ki e, saatin nasıl geçtiğini anlamamışım ve hiç daha telefonu elime almamışım bile. Onu fark ettim. Saksıyı da göstereceğim. Bir de maydanoz aldım. Şöyle beyaz bir saksı aldık. Tabii yerde yine poşet dolu. Düşünün bunlar kaç saat arabada kalmış. Mesela bu haftaki menümüz belli. Karnabahar, taze fasulye. Çünkü iki gün iki gün gidiyor yemek. Pazartesi karnabahar, yani pazartesi salı karnabahar. Ee, çarşamba, perşembe taze fasulye. Cuma'ya da bilemiyorum. Cuma'ya da patlıcanla kabağım var dolapta. Büyük ihtimal kızartma yaparım. Ee, gördüğünüz gibi bir haftalık menümü şu anda çıkardım. Allah aşkına biz bu kadar meyve yiyecek miyiz?
Yiyeceğiz.
Yiyecek misin?
Ya misafirin geliyor, o var, bu var yani.
Yani bu çileğin bir gün içerisinde tüketilmesi gerekiyor.
Tamam yarın hallederiz.
Şimdi Tunca ile oturacağız. Bu çileği yiyeceğiz. Tunca pazarda gaza geliyor. Böyle abi doldurayım mı? Abi doldurayım mı? Dedikleri zaman
Şimdi o doldurayım mı çok büyülü bir laf bak. Doldura, doldur abi diyorum de.
İki günlük bir vlog oldu. Bayağı uzun çektim. Yani iki gün boyunca çektim. Artık bir kapanış yapmamın zamanı geldi. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bundan sonraki vloglarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zil işaretine basmayı da unutmayın. Ee, kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.